Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Üniversitelerde sınavlar nasıl yapılacak konusu üzerine size dün bundan bahsetmiştim. Gün içerisinde üniversitelerde olacağımı ve yeni bilgileri de alacağımı. Bu yönde aldığım bilgiyi size aktaracağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmezseniz bizleri hem mutlu eder hem de teşvik etmiş olursunuz. Aynı zamanda sizler de bu haberlerden daha hızlı şekilde haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Dün yaptığım haberde size İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin Haliç'in sınavlarını yüz yüze yapacağını aktarmıştım. Bugün size aktaracağım 3 üniversitede Bilgi Üniversitesi, Medipol Üniversitesi ve Işık Üniversitesi sınavlarını yüz yüze yapacak arkadaşlar. Bunu aktarmak istiyorum. Yine aynı modelde şöyle bir şey var ama burada yaptığım görüşmelerde pandemi öncesinde hocalarımıza tanınan, bunu öğrenciler hatırlayacak, hocalarımıza tanınan vize döneminde sunum yapmak ve benzeri durumların açık olduğu, yani illa keskin çizgilerle kesin kesin gelin yüz yüze yapılacak gibi bir durumun olmadı. Yine aynı şartlarda vize döneminin geçeceği ama çoğunlukla yine sınavların yüz yüze olacağı haberini aldım. Bunu size aktarmak istedim. Bu konuda görüşlerinizi yine yorumlara bekliyorum. Nasıl olması gerektiği yönünde. Daha fazla bilgi geldiğinde size bu bilgileri hızlı şekilde aktarmaya devam edeceğim. Yine burada şey de söylemek istiyorum. Tabii burada direkt aktardım. Dün söylemiştim size. Pandemi öncesinde inkılap, edebiyat bu tip dersler yine online olarak verilecek. Bunu da yine hatırlatayım, hani söylememiş gibi olmayayım. Belki yeni gelmişsinizdir video. Bunu da tekrardan hatırlatmak istedim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Mümkün olduğunca haber aldıkça, bilgi aldıkça sizlere aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şu an yukarıdan gördüğünüz abone ol'a tıklar ve aşağıdaki videoya devam eder. Kanalımıza misafir olursanız bizleri sevindirirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Sağlıklı, mutlu, güzel bir gün diliyoruz. Hoşçakalın.